Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı Antep fıstığı tozu nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle evinizde ıspanağınız varsa hemen başlayalım. 40 adet ıspanak yaprağı kullandım. Hepsini temizce yıkayıp kaseme aldım ve onları robottan geçiriyorum. Robottan geçirip püre haline getirelim. Püre haline getirdikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, kabartma tozu, vanilya ve 1 su bardağı toz şeker alıp ve karıştıralım. Bir adet yumurta koymayı unutmayın. Aynı bir kek harcıdır. Sadece görünümü yeşil. İsterseniz bu karıştırma işlemini robotunuzda da yapabilirsiniz. Ardından hazırladığımız sosu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize ilave edelim. İp ince bir katman haline getirelim. Ve 180 derece önceden ısıttığımız fırında kenarları kızarmadan sadece üstü kek kıvamına geldikten sonra çıkartalım. Yanmamasına dikkat edelim. Fırından çıkardığımız kekimizi elimizle parçalayalım. Biraz sıcak, soğuttuktan sonra parçalayın. Elinizle ufalayın. Ve ardından bir robottan geçirin. Sizler de pahalı Antep fıstıklarına gerek duymadan bu şekilde evinizde Antep fıstığı görünümlü tozlar elde edebilirsiniz. Tekrardan fırın kağıdımı alıp 180 derece önceden ısıttığım fırında üzeri hafif sertleşene kadar geçirelim. Geçirdikten sonra buzdolabı poşetlerimize yerleştirelim. Mutlaka sizler de deneyin. Hiç kimse ıspanak olduğunu anlamayacak. Hiçbir şekilde ayırt edemeyecekler. Mutlaka evlerinizde deneyin. Hesaplı, yalancı Antep fıstığı yaptığımız bu videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki pratik videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.